Merhaba arkadaşlar. Bugün benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamlayız ve aynı zamanda bu oyunu oynuyoruz.
Hiçbir şey anlamadı arkadaşlar. Düzgün konuşur musun? <laughs>
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün aynısını bu oyunu oynuyoruz.
Evet. Aynısını bul, eşini bul oyunu oynuyoruz. LOL bebeklerle oynuyoruz. Şöyle küçük kartlarımız var. Aynısından ikişer tane var.
Hadi başlayalım. Hadi.
Burayı biraz karıştıralım.
Tamam hadi başlayalım.
Tamam.
1, 2, 3 başladık.
Başladık.
İlk önce sen başla.
Dizin. Tamam. Bunları bir dizelim. Şöyle iki iki dizelim.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlarım görmüyor galiba burayı.
Gelmiyor. Pisi geliyor. Heh, şimdi geliyor baba.
Harika.
Hadi şimdi.
Evet, ben mi başlıyorum? Buradan başladım.
Aa, çok havalı.
Oo, süper babe. Bir tane daha seçiyorum. O da bu. Tüh.
İsmi ne?
Farklı çıktı. Bunun ismi neymiş babacığım? Bu da ismi Süper'miş. Yanlış oldu. Kapattık ikisini tekrar. Hadi.
Vay! Siyah saçlı bir kız.
Wow. Siyah saçlı bir kız.
İsmi ne?
Hoops.
Hops, çok havalı bir isim.
Çok havalı bir isim.
Bakıyorum, seçiyorum. Şunu seçebilirim mesela.
Sıra bende. Bir tane bunu seçtim.
İsmi ne?
Bunun ismi Swing.
Beni seçtin.
Tüh.
Beni seçtin.
Evet, yine bilemedim. Oo, Meva buldu eşini hemen. Şöyle arkadaşlarına da gösterelim. Meva iki tane aynıyı buldu. Meva 1-0 öne geçiyor bu durumda.
Bayıldı baba.
Sıra bende.
Kanıt.
Oo, siyah saçlı kız. Sanki bir tane de burada vardı. Tüh, karıştırmışım. Meva oynuyor şimdi.
Ah.
Siyah saçlı kız.
Dur.
Bulamadı Meva.
Şunu seçecektim.
Onu mu seçecektin?
Evet.
Aman tanrım.
<laughs>
<laughs> Meva iki tane yine buldu.
Çılgınlık bendedir.
Harikasın.
Seç bakalım.
Sıra bende. Bir tane bunu seçtim. Bir tane de bunu seçtim. Tüh. Gene bilemedim arkadaşlar. Şimdi Meva oynuyor.
Şunu seçiyorum. Şunu seçiyorum.
Ya sen
<laughs>
Arkadaşlar Meva gerçekten çok iyi oynuyor. Bunu seçiyorum. Bir de bunu seçiyorum. Gene bilemedim. Gene bilemedim.
Şunu seçiyorum. Oo.
Oo, zor bir bebek, lol bebek çıktı.
İsmi Pelinsu.
Pelinsu bu. <laughs>
Ya valla baksana Pelinsu bu.
Benziyor, evet.
Pelinsu'nun saç şekli.
Benziyor, doğru.
Şunu seçeceğim ben ya.
Meva yine buldu aynısını.
Kendime güveniyorum.
Ben bir tane bile bulamadım daha ya. Bir tane bulsaydım bari. Gene bulamadım. Sallama. Kamera sallanıyor. Bulamadım Meva bu sefer. Çok şükür.
Şimdi seni sıranın.
Şimdi benim sıram.
Hayır ya yine.
Zaten bir tane kaldı artık. O da senin olsun.
Tıklar tıklar tıklar.
Ben hiç bulamadım ya.
Hepsiyle ben.
Meva ben hiç bulamadım. Sen hepsini nasıl buldun ya?
Hadi şimdi böyle lan kalsın. Hadi.
Karıştıralım.
Sen. Pelinsu değil. Pelinsu seçti.
Meva gerçekten bu oyunda çok iyiymiş.
Yusuf Santacı öğrenirse ben de bunu öğrenirim. Gıcık oluyorum ona. Ama ben kendimi gıcık.
Meva bulamadı. Tamam artık yani. Hepsine bakacak halin yok herhalde. Bulamadın diye.
Tamam. Şimdi benim sıram. Oha!
Bu sefer ben buldum. Meva bulamadı.
Ya bu.
Yes! Wow, Meva da buldu.
<laughs> Bu da benim.
Sonuncusu da Meva'nın.
Hadi.
Meva durumu 2-0 yapıyor.
Hadi.
Harika bir oyunla.
Benim seçtim. O siyah sayfa. Pelinsu'yla Pelinsu'yu seçtim. En yaramaz küçük.
Tamam. Eşini bulamamış oluyorsun böylece. Ben oynuyorum, sıra bende. Meva yine buldu. Harika. Meva bu oyunda gerçekten iyi. Bakalım bu sefer de bulabilecek mi? Bu sefer bulamadı.
Kedi kız.
Bu sefer bulamadı. Ben açıyorum. Yes! Ben buldum arkadaşlar. Sıra Meva'da.
Kedi kız. Ben kendimi seçtim. Kendimi seçtim. Allah bulamadı ya.
Bulamadım.
Benim.
Sıra Meva'da. Meva yine buldu mor kartı. Olduğu gibi.
Seçemedi.
Bulamadım arkadaşlar. Şimdi sıra Meva'da. Bulamadı. Sıra bende. Ben de bulamadım. Sıra Meva'da. Kamerayı çok sallamak istiyorum. Nasıl olacak? Yine bulamadım arkadaşlar. Yine sıra Meva'da. Bakalım bulacak mı eşini? Bulamadı.
Bulamadım.
Ben de bulamadım.
Benim bulacağım, bulacağım. Karşınızda aynı karakter.
Meva yine buldu. Yine buldu. Yine buldu. Meva hep buluyor. Sonuncuyu da o buluyor.
Harika. Evet.
Tekrardan.
Son oyunumuzu oynuyoruz. Bu oyunu da Meva kazanırsa gerçekten bir rekor kırmış olacak bu oyunda. Meva başladı. İlkinde bulamadı. Olabilir. Sıra bende. Ben de bulamadım.
Pelusu.
Meva yine oynuyor.
Pelusu.
Meva sanki buldu gibi. Hayır, bulamadı. Ben seçiyorum. Ben de bulamadım.
Hayır.
Meva oynuyor arkadaşlar. Ve Meva ilk karakterini buluyor. Harika.
Pelusu.
Evet. Şimdi sıra bende. Meva galibiyet dansını da sergiledi bize.
Pelusuyum ben. Pelusuyum.
Harika bir galibiyet dansı izledik Meva'dan. Bakalım ikinci karakter geliyor mu?
Kedi kız. Kedi.
Turuncu kıyafetli bir lol bebek ve siyah saçlı bir lol bebeği buldu. Meva kazanamamış oluyor. Ben de kazanamamış oluyorum çünkü bulamıyorum. Meva kaşla göz arasında benim açtıklarımı asla unutmayarak ikinci lol bebeğini de buluyor. Sıra bende galiba Meva'cığım. İstersen bakma. Derken Meva'ya bakma derken Meva bir tane daha buluyor.
<laughs>
Gerçekten bu oyunda ne kadar iyi olduğunu bize bir kez daha gösterdi. Maalesef ben bulamıyorum ama Meva benim açtıklarımı unutmuyor. Maalesef bu sefer olmadı Meva'cığım. Bu sefer bulamadın. Bulamadın bu sefer.
Söyle.
Meva bu sefer bulamadı. Ben buluyor muyum? Ben de bulamıyorum.
<laughs>
Meva yine buldu. Artık son 4 kart. Ben yine bulamadım arkadaşlar.
Kedi kız seçiyorum. Kedi kız.
Meva bu karakteri de bulmayı başardı.
Ve sonuncu karakter. Bir daha oynayalım olur.
Tamam, bu videoda veda edelim. Bir dahaki videoda görüşürüz diyelim.
Anne bir daha oynayacağız. Sonra biraz daha bulacağız sonra. Hayır baba.
Son oyun.
Sol.
Son oyun.
Şimdi seçiyorum. Bakalım hangisi çıkacak.
Evet, son oyun oynuyoruz arkadaşlar. Meva önde zaten. Her zaman olduğu gibi.
Kedi kızı seçtim yine. Şimdi bu bilinmeyen karakteri seçeceğiz. Bakalım kim, ben mi? Kim?
Kim geldi?
Annem yok.
Maalesef Meva bulamamış oluyor bu kadar konuştuktan sonra. Ben seçiyorum ama maalesef ben de açamadım.
Yeni oyuncağım çıktı. Kedi kız. Ve yine kedi kız çıktı.
Meva son oyunun ilk
Karakterini buluyorum.
karakterini buluyorum.
Anne ve ben.
İkincisi olmadı.
Annem ve ben.
Ben yine bulamadım.
Yok artık, ben kendimi seçtim.
Meva ikinci karakterini de buldu.
8. Perisuyla bakalım kim?
Meva bulamamış oluyor anladığımız.
Hayır, Perisuyla kim uyuyor?
Maalesef ben de bulamadım.
Annemle bak annesi.
Meva bir karakter daha buldu.
Yine bulamadım.
Sıra bende o zaman. Yine bulamadım. Maalesef Meva yine bulamıyor. Ve son oyunun ilk sayısını alıyorum. Aynı karakterleri bularak. Meva yine bulamadı.
Yok.
Ben de şunları seçiyorum. Ve ben de bulamıyorum. Meva son bir atakla harika bir oyun çıkararak son iki karakteri de buluyor. Ve bu oyunun kazanıyor. Tebrik ederim seni. Harika bir oyundu. Harika bir oyundu.
Burada bir tane daha açıkmışken.
Hadi gel bakalım.
Açıkken.
Tamam, veda ediyoruz bu videoda.
Hayır, açıkken.
Sonrasında çekiyoruz.
Açıkken yine. Açıkken yine.
Babacığım, süremiz çok uzun, videolar yükleyemiyoruz maalesef. Bu oyunda veda edelim arkadaşlarımıza.
Abone olmayı, basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.